Ya bir şey olursa? Asya.
Hiçbir şey olmayacak. Bak iyileşeceksin. Sağlıklı bir şekilde evimize geri döneceksin.
Korkuyorum ben.
Korkma canım benim. Korkma. Bak ben senin yanındayım. Seni asla bırakmayacağım. Asla.
Bence masanı başka bir fotoğraf koymanın vakti geldi. Bu çerçevede olmayı hak eden biri daha var. Kızımla uyumak istedim. Birlikte ne kadar vakit geçirirsek o kadar iyi.
Ayşe, yapma lütfen.
Ne bileyim abi. İçimde sanki ölecekmişim gibi bir his var.
Saçmalama, nereden çıkardın bunu?
Abi, tek isteğim Zehra ile bir an önce evlenmeniz. Ya şu hayatta görmek istediğim en değerli şey bu. Hem bana bir şey olursa Asya'ma siz yuva olursunuz. Zehra çok iyi bir kız.
Ayşe. Lütfen.
Süper kahramanım gelmiş. Ne zaman gözümü açsam yanımdasın. Söylesene, özel gücün falan mı var senin?
Seni çok sevdiğim için olabilir mi Ayşe'cim?
Evet, kesinlikle doğru cevap. Ama bu süper kahraman olduğun gerçeğini değiştirmez. Peki bu süper kahramanımızın eşi nerede? Hastaneden beri görmedi.
Zehra'nın biraz işleri var canım. Gelir birazdan. Su mu istedin? Dur. Bekle sen.
<laughs> Ama sen beni şımartıyorsun böyle. Bak hep hizmet beklerim ona göre.
<laughs> Yok canım, o kadar da uzun boylu değil.
Teşekkürler.
Canım biliyorsun Leyla ile buluşunca ayrılamıyorlar birbirlerinden.
Biliyor musun? Dün gece sabaha kadar gözünü kırpmadan başımda bekledi. Ya ne zaman gözümü açsam yanımdaydı. Ya o kadar uyu diye ısrar ettim, gözünü bile kırpmadı. Şimdi de Leyla ile ilgileniyor. Ya dünyaya gönderilmiş bir melek sanki. Ben anlamıyorum ki bu kadar enerjiyi nereden buluyor.